Yılın o zamanı geldi. Yeşil domatesler var. Yeşil domates demek benim için, bir sürü insan için turşu demek biliyorum. Ama benim açıkçası yeşil domates turşusuyla çok da aram yok. Benim için yeşil domates demek yeşil domates pilaki demek. Yani pirinçli yaptığın, soğan, sarımsakla beraber yaptığın, bir fırt şeker koyduğun ve sonra da fesleğen koyduğun. Ne dedim? Pirinç, soğan, sarımsak elbette, yeşil domatesler. Ben limon kabuğu ekliyorum. Bir de reyhan, fesleğen, elimde ne varsa o cins bir şey ekliyorum. Haydi başlayalım. 5'e aldım. Dibini kaplayacak kadar zeytinyağı olması lazım. Fesleğen, reyhan demiştim, hatırlatırım. Dolayısıyla bunların yapraklarını bilahare kullanacağım. Sapları şu aşamada içine atıyorum. Yaprakları sonra kullanmak üzere kenara alıyorum. Evet, yaprakları bir kenara aldım. Buraya hemen bir de limon kabuğu çekersem, altını biraz kısayım. 3. Tamam. Bu da böyle. Şimdi bir de tahta kaşık. Bu bütünüyle aroma veriyor. Şimdi soğanları bunun içine. Hepsi fazla gelir. Şöyle yeterli. Bunu ortadan kaldırayım. Şimdi bu soğanlar inecek. Hatta ikiye indirdim. O arada pirincimi yıkayayım. Bu pirinç tabii çok baldo. Yani böyle çok pirinçli olmasın. Pırasanın da çok pirinçlisini seviyorsanız elbette koyun ama ben pirincin arada biraz az gelmesinden hoşlanıyorum. Böyle bir tencere içinde, bu domatesin de hepsi buna çoktur. Şu kadar yetecek fikrindeyim. Bunu bir yıkıyorum. Şimdilik şurada süzülmeye bırakıyorum. Gelelim domateslere. Saplarını tabii ki alıyorum. Bunları böyle ikiye böleceğim ama şu haliyle de güzelliğine bir bakar mısınız ya? Yani <laughs> hastasıyım bu yeşil domates meselesinin. Evet, şimdi bakalım. Şu göbeklere bir girelim önce. Mesela şunun şurası almak lazım. Şöyle. İçi temiz, dolayısıyla kullanmaya devam. Evet, şimdi bunları doğrayalım bakalım. Şunu ikiye, bunu üçe.
Bunu sanırım 4'e. Bazen hafif kızarmış, yarı kızarmış olanlar da olabilir. Onları da katarsınız içine. Hiç mahsuru yok. Bu sırf kırmızıyla da yapabilirsiniz. Sırf kırmızıyla yapınca daha farklı bir tadı oluyor ama gene çok çok güzel oluyor. Dolayısıyla her şart altında yapılası bir yemek. Ben bunu sadece yani lokantada da öyleydi. İşte bu mevsimlerde senede 2 ya da 3 kere denk düştüğünde yapardım. Ondan sonra da maalesef hiç yapamazdık. Çünkü yeşil domates mevsimi geçiyor. Evet. Bu da hazır. Yıkananlar burada bekliyor. Şimdi gelelim sarımsaklara. Bol sarımsak iyidir. Hatta candır. Bir bol zeytinyağı, bir bol sarımsak galiba. Evet. Şimdi sarımsakları pul pul yapabilirsiniz. Ben pul ama iri pul yapıyorum şimdi. Böyle kaybolup gitsin istemiyorum. Küçücük doğrayıp tamamen kaybolmasını da sağlayabilirsiniz. Ya da böyle biz afilli derdik. Şöyle şöyle biçimsiz kendi içinde şey. Hadi ben gene öyle yapayım. Onu nedense seviyorum. Arada yerken sarımsağın biraz büyükçe ağzıma gelmesinden hoşlanıyorum. Evet, soğanların rengi dönmeye biraz başladı. Onu istemiyorum demiştim. Onun için şimdi şu yıkadığım pirinci atacağım. Görüldüğü üzere pirinç soğana göre çok daha az. Bir tur karıştırıp bir parça su ekleyeceğim. Çünkü pirinç ve domates aynı sürede pişmiyor. Pirincin biraz pişik, yani diri bir pirinç istemiyoruz. Hatta ezik bir pirinç istiyoruz. Soğanın da yani pişmesi domatesden uzun. Ben şu anda domatesi atarsam soğanlar ve pirinçler fazla diri kalır. Dolayısıyla biraz daha sonra atmak istiyorum. Onun için de bunların pişmesini hızlandırmak adına bir parça su koyuyorum. Üstüne de kapak kapıyorum. Evet. Pirinçler yumuşadı. Hatta dibi de tutmaya başlamış. Ben şimdi bunu artık domatesle pişireceğim. Onun için iyice küçük ateşe alacağım şuraya. Bunu da böyle yani 2'ye kadar indirdim.
Şimdi bu aşamada pirinçler biraz pişti, soğanlar yumuşadı. Daha yolları da var. Ama dip tutan bir şeyler varsa bunları böyle biraz almak lazım. Bunlar iyi. Şimdi sarımsakları atıyorum. Sapları atmıştım. İstiyorsanız dışarı çıkarabilirsiniz. Ama iyice piştiğinde yenecek bir şey olabilir. Ya da en sonunda da çıkarabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şimdi buna şimdi biraz tuz. Demin koymuştum soğan için. Geri kalanına da yetecek tuzu ekliyorum. Tamam. Değirmen karabiber koyayım. Evet. Bir de bir parça şeker koyacağım. Mesela böyle bir şeye iki kesme şeker veyahut muadili gibi bir toz şeker. Okey, şimdi dibi tutmasın diye daha evvel koyduğum su tamamen gittiği için gene bir fırt su ekleyeceğim. Domates suyunu salana kadar arada açıp açıp karıştırıp pişiriyor olacağım. Görüldüğü üzere soğanlar ve pirinçler yumuşadı. Daha da yumuşayacaklar. Domates de elbette ki suyunu salacak. Gerekirse su ekleyebilirim. Onun için kenarda sıcak su tutmakta fayda var. Evet. Oo, benim koyduğum suyun üstüne kendi de dağ gibi su salmış. Bir karıştıralım. Üsttekiler suyun içinde değil, alttakiler suyun içinde. Dolayısıyla karıştırmak mühimdir. Evet. Sık sık açıp karıştırmak gerekiyor. Söylediğim sebepten alttakiler çabuk pişiyor, üsttekiler pişmiyor. Evet, devam. Bakalım. Evet, olmuş bile. O ilk başta koyduğumdan sonra da su eklemek gerekmedi. Kendi suyu da yetti. Hala bir gıdım suyu var ama işte zeytinyağlı gibi bir parça da suyu olmalı. Ama fazla suyu da gitmiş, zeytinyağı da var. Tamamdır. O zaman kapıyorum, gidiyor. De. Bu aşamada biraz karabiber ister. Daha evvel koymuştum malum. Ondan sonra şu maydanozları, bahçenin maydanozları böyle sondur artık bunların da böyle incecik şöylece içine yaprak yaprak atıyorum. Eğer marketten şuradan bu yerden almış olsaydım bu incelikte olmayacakları için onları doğrardım. Çünkü hırt hırt etsin istemem. Ondan sonra onları koyduğum gibi şu morları ayırayım. Üstüne süs diye koyacağım. Şu irileri buna yolayım. Galiba tamam. Bunları da böyle elimle bıçak vurmadan şöyle <laughs> Kokuyu duyabilmenizi isterdim. Ve son dokunuş olarak da tabii ki limon kabuğu. Şu daha evvel kabuklarını aldığım limonun kalan yerlerinde buna bir gıdımcık koydum. Bunu karıştırıyorum. Görüldüğü gibi kendi yağına suyuna kaldı. Her şey pişti. Pirinçler ve soğanlar öldü. İyice yumuşadı. Yutkunuyorum. Çünkü hastasıyım bu yemeğin çünkü gerçekten hastasıyım. Tamam. Şimdi bunu servis kabına alacağım. Şöyle koyalım. Sunum dediğin o kadar. Ama dökmenin de kendi içinde tabii bir hoşluğunu yapmak mümkün. Görüldüğü üzere bir şeye gerek kalmadı. Şimdi bunun üzerine en son olarak bu yaprakları da böyle bırakırım. Morlu yeşilli. Ve tabii ki çiğden zeytinyağı. Ta da da da. Bu soğuyacak böyle. Sıcak elbette yiyebilirsiniz ama ılık, oda sıcaklığında, daha henüz buzdolabına girmemiş haliyle bir efsane. Bu efsaneyi yapmanızı öneririm. Zaten tam zamanı yani işte şurada 1-2 hafta yeşil domates var. Lütfen yapın. Sakın ihmal etmeyin. Çünkü unutmayın, EnGüzeliEvde. İyi yemek evde yenir.